Julius Robert Oppenheimer, atom bombasının babası. O sadece parlak bir fizikçi miydi, yoksa dünyaları yok edecek bir ölüm olacağını biliyor muydu? Oppenheimer, atom bombası yapım projesine nasıl dahil oldu? O, İkinci Dünya Savaşı'nı anında bitirerek milyonlarca insanın hayatını kurtaran bir kahraman mı, yoksa saniyeler içinde yüz binlerce insanın ölümüne yol açan deha mı?
We knew the world would not be the same. Few people laughed. Few people cried. Most people were silent. I remembered the line from the Hindu scripture, the Bhagavad Gita. Vishnu is trying to persuade the prince that he should do his duty, and to impress him, takes on his multi-armed form and says, "Now I am become death, the destroyer of worlds."
Julius Robert Oppenheimer yirmi Nisan bin dokuz yüz dört tarihinde doğmuş Amerikalı fizikçi ve bilim insanıdır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Manhattan Projesi adı altında gizli bir projede lider olarak görev alarak bin dokuz yüz kırk beş yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombaları atmasını sağlayan insanlar arasında yer almıştır. Oppenheimer ve ekibi on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte New Mexico'daki Trinity test alanında ilk nükleer patlamayı gerçekleştirerek atom bombasının gücünü denemişlerdir.
Bu dönemde atom bombası yapımı kararı, dünya barışını korumak ve Almanya'nın potansiyel nükleer tehdidine yanıt vermek amacıyla alındı. Ancak bu karar, nükleer silahların dünya çapında tehlikeli bir şekilde yayılmasına ve Soğuk Savaş döneminin olumsuz etkilerine neden oldu.